Merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan. Bugün sizlerle Savaş Günlükleri birinci bölümü oynayacağız. Ee, arkadaşlar e, slime'lar kardan adamlara karşı slime'lara avantaj olarak birazcık küçük zombi koydum. Ee, kardan adamlara da şey koydum. Ee, neydi onun adı? Golem koydum iki tane. Hepsine avantaj koydum yani. Düzeltelim şöyle. Arkadaşlar bir de şurada çizdiğim ufak bir resim var. Diamond adama benzetmeye çalıştım. Pek olmadı galiba. Ama her neyse ya. Arkadaşlar şimdi yapmam çok uzun zamanımı aldı. Şimdi onu söyleyeyim ilk baştan. Gerçekten çok zordu duvarları yapmak falan, şunu yapmak. Bir de şu Diamond adamı yapmak, onu niye yaptıysam. Şey ilk de zombi koymuştum arkadaşlar. Sonra onlar şey... Ee, güneşte yak yani eridiğini unutmuşum. O yüzden tekrar <clears throat> slime falan koydum. Zombileri çok koymuştum. Çok uğraşmıştım. Sonra yandı işte hepsi. Neyse arkadaşlar. Şimdi <clears throat> ilk önce hemen bekletmeden sizi açalım. Ne olacak bakalım. Kim kazanacak? Galip kim olacak? Onu da şu panoya asalım. Şöyle arkadaşlar. Ee, hadi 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 hadi. Bir de şey alalım. Tablo alalım. Hop. Win yazalım. Win. İki nokta üst üste. Burası daha boş. Evet. Bir de şuraya skor yazalım. Hadi bakalım. Bismillah. Zombi domuzlar. Arkadaşlar şunları kapatalım. Arkadaşlar bunları niye koymuşum? Hah tamam. Oo, slime'lar kapıdan çıkamıyor. O kadar şişmanlar ki. Allah'ın ayıları. Şimdi teker teker çıkın. Oo, kardan adamlar daha duruyor. Şöyle kapıyı da açalım.
Şu kardan adamlar üstlere çıkınca blok kırmak imkansız oluyor. O kim kazanacak? Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Of. Ama slime'ların çoğu da kocaman. Bir tanesi dışarıya çıktı. Bir tane büyük getirelim. Heh, geldi. Of of of. Şuradaki inek de çok sevinçli. Şu golemler sayesinde kazanıyorlar bence. Slime'lar. Ay, kardan adamlar. Sana kapıyı açan mı kardeş? Oh. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlı. Slime'ların kazanmasını istiyorum ben. Daha doğrusu. Oo. Slime'lar kazanıyor zaten. Ben birazcık hile yaptığım için şu kardan adamlardan daha fazla koyacağım. Arkadaşlar eğer bana sorsanız şey kardan adam mı yoksa golem mi deseniz ben kardan adam. Çünkü şey kardan adamlar her canavara saldırıyor. Golemler şey sınırlı sayıda canavarları saldırıyorlar. O yüzden bence kardan adam daha iyi. Hem okçu gibi daha iyi yani. Slime'lar kaybetti. Birisi dışarıya fırlayacak. Of, uçurdu arkadaşlar. Bir tane zombi çıkarayım. Golemin gücünü sizle, size de göstereyim. Fırlatıyor arkadaşlar. Çok güzel. Şu son slime'lar da ölürse kardan adamlar galip geliyor. Evet, minik yavrular da ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Oo. Ve kazanan şöyle yazayım. Kazanan kardan adam. Ee, ve golem. Onun yazılışını ben tam bilmiyorum arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar gerçekten çok adil bir maç olduğunu söyleyemeyeceğim. Pek adil olmadı ama yapacak bir şey yok. Kardan adamlardan iki tane kalmış. Yuh, golem daha ölmemiş arkadaşlar. Golem olmasaydı kardan adamlar hayatta kazanamazdı. O kadar slime'a rağmen yine de kaybettik. Yani kardan adamlar kazandı. Şimdi en sevdiğim kısım arkadaşlar. Patlatma kısmı. Gerçekten çok güzel olacak. Hile yaptı üstelik kardan adamlar. Bunların cezasını çeksinler bari. Golemler. Onlar da gelsin bari. Gel lan. Kaçmak yok, kaçmak yok. Hop top. Evet arkadaşlar, patlatıyorum, patlatacağım. Artık beni kimse durduramaz ve patladı. O kadar emek boşa gitti ama bu T N T patlatımı için çok sevindim. Yani değerdi bence. Maşallah. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ee, şurayı da bir patlatalım. Bu inek daha yaşıyor mu yani? O kadar savaşın ardından, o kadar T N T patlatımından sonra bu salak inek hala yaşıyor. Hadi bakalım. Bismillah. Kaçma inek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tahta daha gitmedi. Yani kahramanlarımız ölümsüz. Golem daha yaşıyor. Ben buna dayanamayacağım. Hadi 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 hadi. Oh be, dünya varmış arkadaşlar. Neyse, bu videomuz da bu kadar. Ben çok eğlendim, hem de çok eğlendim ama eğer bunu öldürmezsem eğlenemem. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, birinci T N T'de patlamadı. Sonra ikincisinin, ikincisinde patladı. Konuşamıyorum bugün. Neyse arkadaşlar, ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Ve şöyle yapalım. Havalı bir son. Ve bay bay.